Çalışma yapıyoruz ama hocam bir türlü şey yapamadık hocam. İş potansiyelini yakalayamadık.
İnşallah olur.
Kapı çaldık böyle. Çok çaldık.
45 katılımcımız var. Yurt içinden ve yurt dışından Türkiye'nin değişik yerlerinden standlarımız var. Sağlık medikal alanında faaliyet gösteren, sağlık hizmetini sunan, sağlık alanında tedarik ürünü gerçekleştiren, ürün hizmeti sunan firmalarımız stand kurmuş durumdalar. Fuarımız 3 gün boyunca devam edecek. Şimdiden hayırlara vesile olmasını diliyorum.
Alanlarında bizlere çok ciddi destekler verecek. Yani ufkumuzu açacak, yurt dışı yurt içi katılımcılarla beraber ileriki yıllarda daha büyük bir organizasyon haline gelecek bu fuarın açılışına hepiniz hoş geldiniz. Bizler ilin sağlık yöneticileri olarak böyle organizasyonların sayısının artmasını temenni ediyoruz.
Evet, şu anda açılışımızı gerçekleştiriyoruz. Ya Allah, Bismillah diyoruz.
Biraz da siz firmanın tanıtımını yaparsanız iyi olur.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Bana yardımcı olursunuz hiç olmazsa.
İstanbul merkezli bir biyoteknoloji firmasıyız. Bu özellikle Covid döneminde ortaya çıkan PCR testleriyle çözüm sunmaya çalışıyoruz. Yurt içinde zaten epey bir Burak arkadaşımız içerisinde epey bir hikaye veriyoruz. Yurt dışında farklı farklı yerlerde.
Hastanelerin içinde de şahsi fikrim, çoğunu görmüş biri olarak söyleyeyim, en iyi hastane bizde. Bizde bulunan bölümler ve yapılan işlemler Türkiye'nin çoğu hastanesinde bir